Merhaba dostlar, tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Spor Toto 8. haftayı değerlendireceğiz sizler için. Öncelikle her hafta olduğu gibi bir önceki haftanın özetini yapıp yeni haftanın bültenine geçiş yapacağız. Bununla ilgili her hafta olduğu gibi birkaç hususa, konuya değinmek istiyorum. Hemen ardından yeni bülteni değerlendireceğiz. Videoyu ileri sarmamanızı tavsiye ediyorum. Aksi halde bazı konuları kaçırıyor olabilirsiniz. Özellikle bana son günlerde gelen sorulara, birkaç soruya cevap vermek istiyorum. Biliyorsunuz katıl üyeliğinde 4 tane seçenek var. Bunların ikisi kanala destek adı altında, diğer ikisi de ortak kupon, düşük ortak kupon ve yüksek ortak kupon, ortak kupon şeklinde iki tane seçenek var. Buradaki üyeleri karşılayacak bir video olması gerekiyor normal şartlarda. Oradaki amacımızı açıklayan bir video olması gerekiyor. Tabii ben onu henüz hazırlayamadım. Bu sebepten ötürü oraya yeni katılan arkadaşlara ve aramıza yeni katılan arkadaşlara cevap olması niteliğinde şunu söylemek istiyorum. Bana ısrarlı bir şekilde, siz de şahitsiniz, çoğu yorumda sosyal medyadan veya iletişim numarasından ulaşmaya çalışan takipçilerim var. Ben de bunlara mail yoluyla ulaşıp hangi konuda ulaşmaları istediklerini sorduğumda bana böyle 15-20 kişi, 30 kişi veya 3-5 kişi neyse bana para gönderip bu şekilde yüksek bütçeyle Spor Toto, ortak Spor Toto kuponu oluşturmamı istiyorlar. Ben de onlara öyle bir mesuliyeti asla almayacağımı, fakat dilerlerse katıl üyeliğinden gözden çıkardıkları 50 veya 100 TL şeklinde para yatırarak oradan onlara ortak kupon oluşturabileceğim hususunda bilgilendirdim ve buna istinaden 50 TL ve 100 TL'lik ortak kupon açtım. Şimdi oraya katılan arkadaşlara ayda bir kere oradan gelen paralarla bir tane ortak Spor Toto kuponu oluşturacağım. Oradaki amacımız bu. Hala da ısrarlı bir şekilde daha da yüksek tutarda isteyen arkadaşlar var. Ben de buna istinaden 200 ve 250 TL'lik bir tane daha ya da iki tane daha katıl üyeliği açacağım. Oraya gelecek arkadaşların amacı şudur. Bakın tamam, ben Spor Toto'da, özür dilerim, iddiada yüksek oranlı maçları o tür katıl üyelerine paylaşıyorum. O da ayrıcalıkları yaşayabilmeleri adına. Fakat oradaki asıl amaç şu. Siz oraya belli bir ücret ödüyorsunuz ve o ücret bana ulaştığı zaman ben de ayda bir kere sizler adına orada kaç tane katıl üyesi varsa, 5, 10, 20 kaç kişi varsa onların adına bir tane Spor Toto ortak kuponu paylaşıyorum. 15 geldiği takdirde o arkadaşların kuponu olmuş oluyor.
Umarım açıklayıcı olmuştur. Bunu aklınıza takılan başka sorular varsa paylaşabilirsiniz. Bunu da tekrarlıyorum. Bana ısrarla parayı ulaştırıp yüksek tutarda 5-10 kişiyi bir araya getirip yüksek tutarlı birkaç tane Spor Toto kuponu oluşturmamı isteyen takipçilere istinaden o sorumluluğu almayı bu şekilde bir şey yapabileceğimizi böyle bir fikir üreterek orada o seçenekleri açtık. Oradaki arkadaşların bilgisi olsun. Orada kaldığınız her ay için bir tane ortak Spor Toto kuponu paylaşacağım. Kazandığı takdirde de oradaki kişi sayısı kaçsa o ikramiye o kişi sayısına bölünecektir. Şimdi bazılarının şöyle düşünebilir. Abi 15 gelirse 300-500 bin lira verirse bizim alacağımız ne malum. Ama sen bana 1000 lira 2000 lira para göndereceğim. 4-5 kişi bu şekilde bul bize, 4-5 tane bul dediğin zaman soruyorum sana, o zaman 15 gelirse vereceğim ne malum? Ben de diyorum ki senin bana göndereceğim dediğin 3-5 bin liranın sorumluluğuna girmiyorum. Fakat sen orada 50, 100, 200 neyse katıldan üye olup orada en azından benim herhangi bir şeye bir sorumluluk almadan sadece senin gözden çıkardığın bir parayla sana böyle bir seçenek sunmuş oldum. Bu da tamamen sizin fikriniz, sizin tercihiniz, sizin istekleriniz doğrultusunda oluşturulmuş bir şey. Onun dışında başka aklınıza takılan bir şey varsa bunu da paylaşabilirsiniz. Tabii ekstra o katıl üyelerini ekstra yüksek oranlı maçlarda paylaşmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Dediğim gibi yorumlar kısmında bununla aklınıza takılan başka sorular olursa mutlaka sorun lütfen. Şimdi geçen haftanın özetine değinecek olursa geçen hafta son dakikada Beşiktaş maçında yapmış olduğumuz değişiklikle birlikte kuponumuz 12'de kaldı. Şimdi 12'de kaldı fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben Manchester City Chelsea maçını 0 almıştım. Orada sizlere ikinci tercihi sizi yanıltmamak adına sizlere bırakıyorum. Ama ben bu maçta bir tarafın 1-0'la maçı kazanacağını, Chelsea'nin ileri uçta bu tür maçlarda sıkıntı yaşadığını ve bu yüzden City'nin daha önde olduğunu, kendi adıma bir kolunda 1-0 bir tarafın kazanacağını düşündüğüm için 1-2 alacağımı, sizi yanıltmamak adına 0'la birlikte ikinci tercihi size bıraktığımı söylemiştim. Yani bu yüzden kısmen gerçekten burada bu kupon 12'de kalsa bile bu tercihimizde de yine başarılı olduğumuz ortada. Keza Trabzonspor maçında bir aldık, kupon tutarımızı yükseltmemek ve bütçeyi abartmamak adına en fazla bir 0 çıkar diye uyarıda bulunmuş olduk. O da 0 bitti ki Trabzonspor kırmızı kart yememiş olsaydı muhtemelen o maçı da bir şekilde kazanacaktı. 10 kişiyle bile neredeyse 10 tane pozisyon buldular diyebiliriz. Bir sonraki maçımız Borussia Dortmund Mönchengladbach maçıydı ki bu maçta altını çizerek defalarca tekrarladım. Bu maç riskli, yani belki Borussia Dortmund rahatlıkla 3-0 5-0'da kazanır ama mutlaka bununla birlikte iki tercihle geçilmesi, hatta 3 ihtimalli olan bir maç olduğunu da dile getirdim ki ben bülteni ilk değerlendirdiğimde de bu maçı kapatmıştım. Tutar yükselince bir iki tane tercih eksilttim. Bunlardan bir tanesi mesela Borussia Dortmund maçını kapatmıştım. Mönchengladbach galibiyetini alıp 0-2'ye düşürdüm. Trabzon'u 1-0 almıştım. Onu da 0'ını alıp 1'e düşürdük. Yani normal şartlarda şu 700-800 liralık defterime not ettiğim kuponda yani 15'te 15. Hani bir tane fire bile yok. Ama dediğim gibi kim oynayabilir? 800-900 lira, 1000 lira veya ben bunu paylaştığım zaman düşük bütçeli arkadaşlar 5-10 lirayla 20 lirayla oynayan arkadaşlara bir faydası olmayacak. Veya işte şunu da biliyorum, 800 lirayla 1000 lirayla 15 bildiğinizde dediğim gibi kimse oynayamamış olacak. Onun için bir esprisi yok. Hani mümkün olduğunca 288 TL'yi geçmeden 15 bilmeye çalışıyoruz. Ve öncelikli tercihlerimizi söyleyerek son 3 haftanın ikisinde 14, birinde 13, bu haftada 12'de kaldık. Yani 15'imiz yakın. İnşallah bu sezonun ilk 15'ini yakalayacağız. Geçen sezon biliyorsunuz 6 defa bilmiştik. Bu sezon henüz 7. haftaya kadar bir 15'imiz olmadı. İnşallah ilk 10 haftayı geride bırakmadan bir tane 15 yakalarız diye ümit ediyorum. Yeni bültene geçtiğimizde sevgili dostlar, hemen ilk maçımızla başlamak istiyorum. Antalya Adana Demir maçının, bakın Adana Demir'i 2 haftadır ben gözü kapalı bir şekilde alıyordum. Fakat bu hafta tam yanında da beraberliği alıyorduk her ihtimale karşı. Fakat bu Adana Demirspor bu hafta Antalya'ya takılırsa şaşırmam. Bunu da göz önünde bulundurun. Ben her ne kadar da burada Adana galibiyetiyle birlikte beraberliği alıp Antalya'yı es geçecek olsam bile siz yine de diğer tercihlerinizde veya diğer kuponlarınızda Antalya'yı da sürpriz kuponlarınıza ekleyin. Ben çünkü gerçekten şu an Adana'yı son 2 haftaki performansına ve Antalya'yı da biliyorsunuz hani 3 haftada 2 galibiyet bir de beraberlikle birlikte Antalya'da da yanlış tercih yapmadık son 2 hafta 3 haftada. Fakat yine de burada Adana'nın bir adım daha önde olduğunu, belki Antalya'nın bir beraberlik alabileceğini düşünerek 0-2 aldım. Dileyenler 1-2 de alabilir. Burada Antalya sürprizini arayanlara diyecek sözüm yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Fatih Karagümrük Başakşehir maçında ise Karagümrük'ün müthiş gidişatının üstüne Sivas'a 4-0 yenilmesi mutlaka bir moral çöküşü yaşatmıştır. Başakşehir'de keza Fenerbahçe galibiyetinden sonra bir mağlubiyet, bir de Rize galibiyeti aldı ki kendi evinde Rize'yi yenmeleri normal sonuçtu. Fakat Fatih Karagümrük geçen haftaki Sivas'a 4-0'lık mağlubiyetini zannedersem Başakşehir karşısında unutturmaya çalışacaktır. Moralli bir şekilde çıkmayabilirler 4-0'ın etkisiyle. Fakat ne olursa olsun Başakşehir'in bir galibiyetini ben beklemiyorum. Karagümrük galibiyetini tek almak isteyenler varsa düşük bütçeliler tek olarak alabilir. Fakat ben 216 TL'lik kuponda yanına bir de 0 aldım. Çünkü Başakşehir'de her ne kadar da iyi oynamasa da beğenmesem de yavaş yavaş toparlandığını söyleyebiliriz. Karagümrük'ün de geçen haftaki sonuçtan dolayı bu hafta belki bir takılma ihtimali zayıf da olsa olduğunu düşünüyorum. 1-0 olarak aldım ki kuponumuzu daha da sağlamlaştıralım Konya Alanyaspor maçında sevgili dostlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu iki tane takımın maçlarını izlediğimiz zaman, oynadığı oyunu izlediğimiz zaman tam bir berabere, yani tam bir beraberlik maçı gibi görünüyor. Bu iki takımın bana göre 10 tane maç oynasalar 9'u berabere biter. Fakat şu var, birinin diğerine üstünlük sağlayabilmesi adına maçın hızlı başlayıp bir tarafın öne geçme ihtimali de yüksek. Bu yüzden ben öncelikli tercihim 0 olsa bile size aynı tıpkı Chelsea Manchester City maçında olduğu gibi sizleri yanıltmamak adına sadece şunu söyleyebilirim. Ben Konya'dan yanayım, kendi kuponumu alsam 1-0 olarak alırım bütçem yeterli olursa. Ama yine de sürpriz aramak isteyenler Alanya'nın son 3 haftaki performansını göz önünde bulundurarak 0-2 de alabilirler. Burada siz ne tarafa istiyorsanız oraya dönün. Benim tercihim Konya'dan yana. Göztepe Giresunspor maçında ise bir kere Göztepe bu maçta kesinlikle Giresun'a yenilmeyecektir. Bu benim %90 güvendiğim bir tercih. Fakat 216 TL'lik kuponda 1-0 alma şansım olmadı. Değiştirdim kuponu. Bir türlü oraya 0 alamadım. Siz bütçenize göre, oynama stratejinize göre ekleyebilirseniz 0 ekleyin. Ama ekleyemiyorsanız en azından benim gibi 1 ile geçebilirsiniz. 0 bitme ihtimali de var Giresun'un artık galibiyetten ziyade bir puan toplayarak en azından ligin ilk yarısını bitirmeye çalışacaktır. Kendi evinde biraz daha galibiyete yakın olabilir belli başlı takımlara karşı. Kayserispor Trabzonspor maçında ise bana göre Trabzonspor yenilirse tıpkı Galatasaray gibi Bir sürprizi Kayseri'den bulabilir ama ben buna bütçe ayırabildim mi? Benim oynama stratejimi, taktiğimi biliyorsunuz. Ben bu tür maçlarda eğer sürpriz arayacaksam ben Trabzon galibiyetini es geçip de Kayseri 1-0 almam. Çünkü bu ligde bu sezon bana göre ligin en iyi takımı, en iyi kadrosu Beşiktaş, Beşiktaş'tan sonra Trabzon. Beşiktaş'ın sakatlıklarından dolayı son 1-2 hafta tökezlediğini hepimiz biliyoruz. O yüzden hani Trabzon'un şu anda eksiklerinin Beşiktaş'a göre olmamasından ötürü belki Trabzon daha iyi görünüyor olabilir. Ama ligin birinci takımı Beşiktaş, ikincisi Trabzon. Bu yüzden ben burada her hafta dile getiriyorum. Siz Trabzon galibiyetini almayıp da Kayseri 1-0 alırsanız kaybetmeye mahkumsunuz. O yüzden burada bir sürpriz arayacaksanız iki tane tercihle. Ya 1-2 ile arayacaksınız ya da maçı kapatacaksınız. 1-0'la aramanızı önermiyorum. Ben 0-2 olarak aldım. Bütçen varsa kapat. Kayseri'den bir galibiyet bekliyorsan 1-2 olarak al. Beşiktaş Sivasspor maçında ise normal şartlarda Fenerbahçe'ye zorluk çıkaran Sivas Beşiktaş'a o kadar zorluk çıkaramıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Fakat Cuma günü Spor Toto bülteninde sizlere topluluklar kısmında Altay maçıyla başlamadan önce hemen bir paylaşım yapmıştım. Muhtemel 11'i ve sakat cezalı sayısı, orada da bir uyarıda bulunmuştum. Demiştim ki 12 tane, 9 tane ilk 11'den 2 tane yedekten, son maçta da Pjanic'le birlikte 12 tane sakatının olduğunu ve Beşiktaş'ın Altay maçında bile kaybetme ihtimalinin yüksek olduğunu sizlere belirtmiştim ki oradan kuponu değiştirip 12'ye geçiş yapmıştık. Onun için bu maçta da yine hala sakatlıkların %60-70'i devam ediyor olacak. Çoğu dönmemiş olacak. Belki de 6-7 tane eksikle bu maça çıkacak ki Ajax maçında da yine ciddi bir efor sarf ettiler. Bütün sakatlıklar Borussia Dortmund maçındaki efordan kaynaklandığını düşünüyorum ki Ajax'ta da aynı şeyi yaptılar ve yine ekstra sakatlıklar çıkabilir. Çıkmasa bile gerçekten çok yorgun olacaklardır. Bu yüzden Beşiktaş'ın Sivas'a karşı her şeye açık bir futbol oynayacağını söyleyebiliriz. Yani yenilebilir de berabere de kalabilir. Biraz da Sivas'ın performansına bağlı olarak belki galibiyet de alabilir. O yüzden uzun lafın kısası bu maçın 3 ihtimalli olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Bütçeniz ne olursa olsun bu maçı mutlaka iki tercihle geçin. Ben kapatacağım. Yani çünkü bu maçta dediğim gibi bunun 3 ihtimalli olduğunu ve en yüksek 3 ihtimalli olan maç olduğunu düşünerekten kapatma kararı aldım. 1-0-2 olarak aldım. Siz Ya 1-2 ya da dediğim gibi benim gibi 1-0-2 olarak alın. Bir de böyle hani sizlere direkt Sivas'ı alın, Sivas galibiyetini alın diye akıl verenleri de lütfen dikkate almayın. Tamam, belki Sivas 5-0 bile kazanabilir ama bu tür takımlarda, bu tür maçlarda o şekilde sürpriz aranılmaz. Bir de altını çizmiş olalım. Geldik bir sonraki sürpriz ihtimali olan maçımıza. Şimdi çok büyük bir ihtimalle sevgili dostlar, herkes Hatay'ın performansından ve Malatya'nın son zamanlardaki kötü gidişinden ötürü Hatay'ı tek alacaktır. Belki hani işi sağlam almak için yanına sıfır alacak olan arkadaşlar vardır. Ben de tabii ki Hatay galibiyetini alacağım. Fakat sizlere bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Burada Malatya'nın gerçekten Karagümrük maçında ve birkaç tane daha örnek verebileceğimiz maçta kendi evinde cidden güzel, bazen zaman zaman etkili bir futbol oynayıp gerçekten 3-4 tane gol bile bulduğunu gördük. Bu yüzden burada bu hafta mutlaka bir Yeni Malatya galibiyeti düşünülebilir. Şimdi bu maçta Hatay galibiyetini almadan veya beraberliği almadan Malatya galibiyetine güvenmek kuponunuzu yatırabilir. O yüzden ya 1-2 ya da 1-0 şeklinde sürpriz arayabilirsiniz. Açıkçası ben kuponu şu şekilde hani 1-2 olarak Malatya galibiyetini düşünerek bu şekilde hazırladım. Fakat tutar 216 TL'nin üzerine çıktı. Bu sebepten ötürü ben Hatay galibiyetine tekrar dönüş yaptım. Fakat sizin bütçe durumunuza göre mutlaka bir Yeni Malatya galibiyeti aramanızı öneriyorum sevgili dostlar. Fenerbahçe Kasımpaşa maçında söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Fenerbahçe kendi evinde Kasımpaşa'ya yenilmesini beklemiyorum. Belki bu biliyorsunuz Avrupa maçları var. Bugün Fenerbahçe yine bir karşılaşmaya çıkacak. Keza Galatasaray'da buradaki olumsuz durumların Fenerbahçe'ye ne şekilde yansıyacağını bilmiyorum. Eğer bu maçın da oynanmasını bekleseydim bu Spor Toto bülteni çoğu kişiye ulaşmayacaktı. O maçı beklemeden oynuyorum. Oradaki tabii sonuçta durumda sakat oluşabilecek sakatlıkları da göz önünde bulundurun. Eğer olumsuz bir durum olmazsa muhtemel 11'i de idealse bana göre çok fazla sakat cezası yoksa Kasımpaşa'yı kendi evinde rahatlıkla geçecektir. Ama yine de UEFA'da oynayacağım maçın durumuna göre bir gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Gaziantep Altay maçında ise ben Altay'ın ligin başından beri bazı takımlara fikstür şanssızlığı diyordum ya, özellikle bakın özellikle Adana Demirspor'un fikstür şanssızlığı dediğim ve şu haftadan sonra müthiş bir çıkışa geçecek dediğim Adanaspor aynen öyle oldu. Düşündüğüm haftadan itibaren gerçekten güzel bir çıkış yakaladı. Şimdi Altay'ın da tam tersine fikstürdeki şansı, bakın Adana Demir'in şanssızlığı, Altay'ın ise şansı. İlk iki haftayı güzel geçti, sonra Alanya 2 tane kırmızı kart yedi falan derken Beşiktaş 12 tane eksik de geldi derken bu da şansa bala böyle kazana kazana buralara geldi bazı maçları. Kaybedecek dediğimiz hafta kaybetti. Kazanacak dediğimiz haftada kazandı. Bu tamamen fikstürün ve hakemlerin de şansıyla birlikte. Ha şimdi böyle söylediğim zaman bazıları bana kızıyor. Altay çok mu kötü? Niye kazanmadı mı? İşte kazandı, sen ona bak. Ona bak değil işte bak. Adana Demir'e ne dedik? Fikstür şanssızlığı şu haftalarda yenilecek, şu haftalarda kazanacak dedik. Bazı şeyler görünüyor arkadaşlar. Bakın Altay'da da aynen böyle. Yani Beşiktaş maçında Cuma günü ya düşünebiliyor musunuz? Hanginizin aklına gelirdi? Ben Cuma günü sizlere bir topluluklar kısmından paylaşım yapacağım. Diyeceğim ki Altay Beşiktaş'ı yenebilir. Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Yani her şey böyle Altay'ın gerçekten şansa, bala, biraz da tabii ki kadrosunda fena olmaması. İşte Mustafa Denizli'nin de işte tecrübesiyle birlikte falan bunların da etkisi var. Bunları da tamamen silip atmıyorum canım. Yani bugün bir Yeni Malatya'dan daha iyi olabilir veya bir Kasımpaşa'dan daha iyi olabilir ama dediğim gibi çoğu yerde şansıyla birlikte. O yüzden ben burada yine bir Altay galibiyeti beklemiyorum. Beşiktaş'ı yenmiş olsalar bile. Burada Antep'in kötü gidişine rağmen, bakın Antep'in kötü gidişine rağmen ben yine de Antep galibiyetini alacağım. Burada size ikinci önerim en fazla 0 olur. Bu maçı Altay kazanmaz. Bir daha söylüyorum. Bu maçı ben 1-0'dan fazla almam. İsteyeniniz varsa gene direkt Altay'a gidebilir. Bana göre Antep sizin veya iddianın oranlarına göre veya işte oynanma oranlarına göre Antep başlı başına bir risk olmuş oluyor. Ama bana göre en fazla 1-0 olur. Bütçen varsa bir de 0 yapıştır. Tamam. Şimdi Çaykur Rizespor Galatasaray maçında ise Çaykur Rize bana göre o da ligin ilk yarısına kadar Giresun gibi pek bir şey yapamayacaklar. Ligin ilk yarısından sonra birkaç takviye ile birlikte Giresun ve Çaykur Rize'nin de belki bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum ama Galatasaray'a karşı da şansların olduğunu düşünmüyorum. Özellikle geçen hafta Başakşehir'e bile 3-0 kaybeden Rizespor eğer Galatasaray bir çelme takarsa gerçekten diyecek sözüm yok demek ki Galatasaray'da çok büyük bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu yüzden Galatasaray'ı tek olarak aldım. Bir sürpriz çıkarsa da bana göre bilmiyorum, en fazla bir beraberlik olabilir. O da hani %5-10 oranında ben bütçe ayırmam. Atletico Madrid Barcelona maçında ise Barcelona'ya ben dün son bir kez güvendim. Bakın son bir kez daha güvendim. Benfica maçında alacağını düşündüm. Kazanacağını düşündüm ama rezalet bir oyunla 3-0 yenildiler.
Bu sebepten ötürü Atletico Madrid'in de çok daha iyi oynadığını, gerçekten son iki sezondur müthiş bir kadroya sahip olduklarını göz önünde bulundurursak burada Atletico Madrid bütçesi olmayan arkadaşların tek başına alabileceği bir tercih. Fakat ben yine de Barcelona'nın bu kadar kötü gidişinden sonra sonuçta Barcelona bazen ismi bile yetiyor. Bu yüzden yanına 1-0 alıp kuponu biraz daha sağlamlaştırmak istedim. Manchester United Everton maçında normal şartlarda ben Manchester'a güvenip tek başına almam. Ama bazen tek tercihle geçmek zorunda olduğumuz maçlar oluyor ve bazen de güvenmemiz gereken nedenler oluyor. İşte Ronaldo da bunlardan birisi. Ronaldo geldiğinden beri Manchester'ın son 2-3 sezondur böyle her maçta yenilir, her maçı kazanamaz, en zayıf rakibe bile berabere kalma ihtimali olan Manchester yani 180 derece değişti. Artık her takımı kendi evinde Ronaldo ile birlikte yenebilecek hale geldiler. Bu yüzden Everton'da bütçem olsa yine bir sıfır alırım veya işte bu kuponun aynısının ikinci kez oynayacak olsam orada sıfır alır. Başka maçta tek Atletico Madrid'i tek geçer, buna sıfır alırım. Ama işte biraz bütçenize bağlı. Ben kısıtlı bütçeye göre yorum yapıyorum. Eğer ki geniş bütçeye göre yorum yaparsam, geniş kuponlara göre burada tabii ki 1-0'dan tutun da 1-0-2'ye kadar yolu var. O ayrı. Orayı ayrı tutalım. O yüzden burada bir Manchester galibiyeti bütçemiz için ideal olacaktır. Tottenham Aston Villa maçında Tottenham'ın gerçekten kötü gidişi devam ediyor. Aston Villa'nın da zaman zaman müthiş futbolu bizi gerçekten bu maçta zorluyor. Ben de burada her ihtimale karşı yine de Tottenham'ı şimdilik 1 olarak aldım. Kupon tutarına göre gözden geçirdikten sonra burada 1-0'da değerlendirebiliriz ama sizlere de mutlaka bütçenize göre 1-0 öneririm. Evet, dilim sürçtü, <laughs> kusura bakmayın. Şimdi Liverpool Manchester City maçında çok fazla üzerinde durmayacağım. Bu maçı ben 1-0-2 olarak aldım. Bana göre City baskılı oynayacaktır, önde oynayacaktır. Liverpool'da orada işte 3 ihtimale dönmesinin nedeni bu. Ya orada bir gol bulup City'yi daha da açıklarını yakalamaya çalışacaklardır veya City orada bir gol bulup üstüne yatacaktır. O yüzden maç gerçekten tam 3 ihtimalli bir maça dönüyor. Lille Marsilya maçında ise yine çok fazla üzerinde durmayacağım. Bu sene benim en çok sevdiğim, beğendiğim, bütün maçlarını zevkle izlediğim ki birinci nedeni Cengiz Ünder, ikinci nedeni Dimitri Payet. Bu iki ikiliden ötürü gerçekten maçlarını zevkle izlediğim bir takım. Marsilya'dan yana olsam da. İki tercihle geçecekleri 1-2 ama benim gibi 216 TL bütçe ayıranlar da var ise bunu da 1-0-2 olarak alabilirler. Ben Marsilya'yı bir adım önde görsem de Lille bu tür maçlarda biraz daha Farklı bir oyun sergiliyor diyebilirim. Hemen kupon tutarını kontrol ediyoruz. 216 TL. Şimdi sevgili dostlar, burada tercih arttırıp farklı maçlarda farklı tercihler arayacak olan arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Konya galibiyeti, Göztepe beraberliği, Yeni Malatya sürprizi, Tottenham'ın beraberliği. Şimdi bu tercihleri bir şekilde ikinci kolonunuzda almaya çalışın. Eğer bunları da söylediğim şekilde ikinci kolonda da bu tercihleri alırsanız muhtemelen kuponun en kötü hali 13-14 olacaktır. Bakın bir daha söylüyorum. Şu kuponun demiyorum. Bu kuponun dışında ikinci kolonunuzda değerlendireceğiniz tercihleri söylüyorum. Tottenham'ın sıfırını yani 1-0 olarak almaya çalışın. Antep Altay'ı 1-0 olarak almaya çalışın. Yeni Malatya Hatay maçında dilerseniz 1-0, dilerseniz 1-2 olarak bir de Göztepe'ye 1-0 almanızı öneririm. Konya galibiyetinden yanayım. Siz Alanya'yı da alabilirsiniz. Şimdi bu şekilde değerlendirirseniz sevgili dostlar başarılı olacağımızı düşünüyorum. İnşallah katkımız olur diyorum. Her hafta mümkün olduğunca daha fazla katkı sağlamak için gerekli tüm bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah katkımız olur. Bu hafta biraz video uzadı ama dediğim gibi her hafta bazı konulara değiniyoruz. Çünkü çok sık video paylaşmadığımız için hepsini tek videoda derlemeye çalışıyoruz. Unuttum atladığım bir şey varsa yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.